Yeni bir güne daha başlıyoruz. Her zamanki gibi güvenli, konforlu ve dakika şaşmayan bir taşımacılık hizmeti için yine yola çıkıyoruz. Üst düzey konforlu, son model araçlarımızla birlikte teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanıyoruz. Çünkü yenilikçilik ruhumuzda var. Taşımacılık hizmetinde öncü kuruluş olarak beş yüz araç, yedi yüz nitelikli personelle size daha iyi hizmet verebilmek için çalışıyoruz. İş disiplini ve kaliteden asla taviz vermiyoruz. Başarı çizgimizden sapmadan sizleri tam zamanında ulaştırmak için araçlarımızı her an genel merkezimizden takip ediyoruz. Ekip ruhu bizim için çok önemli. Uzman kadromuzla insanlarımızın yüzündeki tebessüme vesile olabilmek için sürekli kendimizi yeniliyor, geliştiriyoruz. Öğrenci, personel, V I P seyahat ve havaalanı transfer hizmetlerimizle her kesimin güven ve sevgisini taşıyoruz. Para kazanmaktan öte gönül kazanmayı hedefliyoruz. Bu sebeple ülkemizin bacasız fabrikası olan turizm sektörünü önemsiyor, alanında uzman ekibimiz ve on beş yıllık tecrübemizle yatırımlarımızı bu alanda her geçen gün genişletiyoruz. Elit Turizm, geleceğe umut ve güvenle ulaşmak için daima hizmetinizdeyiz.
Güvenli bir şekilde ulaşımı sağlayan paydaşımız Elit Tur Servis Taşımacılığı.
Bundan dolayı biz Elit Tur'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Oradaki idareci kardeşlerimizin tamamına teşekkür ediyorum.
Alman firması olarak Elit Tur'la uzun uzun çalışmayı istiyoruz.